Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişiyle evlilik olur mu adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Şimdi iki tane obje kullanacağız. Desteği yine ikiye böleceğim. Bu şekilde kırmızı tarot destesini ikiye böleceğiz sevgili minnoşlar ve ikisine de obje koyacağım. Şimdi bir tanesine armut koyacağım. İkincisine ise de şöyle kahverengi ya da evet daha doğru kahverengi demek. Kahverengi elmayı koyuyor olacağım. Tamam mı? İkisinden birine çekilebilirsiniz sevgili minnoşlar. Bana ulaşmak, danışmanlık da almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini isterseniz kanala abone olarak bunu bana gösterebilir, bunu bana belli edebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim birinci destemiz sevgili üzümle açılımı başlatmaya. Evet. Şimdi sevgili üzüm destesi. Bakalım aklındaki kişiyle evlilik kapın açık mı? Evlenebilir misin? Gel bakalım hep beraber bunu bir sorgulayalım. Olur mu? Uy. Güzel bir açılım bizi bekliyor. Evet. Kartlar kendi kendine atıyordu. Ay bir de tabii kırıp dökmesem her yeri daha da güzel olacak ama kırıp döküyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet. Evet. Evet, bir dakika. Evet. Şimdi bir yandan da kameranın kadrajını kontrol ediyorum. Ne durumda? Acaba kartlar net görünecek mi diye. Evet. Şimdi bundan da çekmek istiyorum.
Evet. Sevgili minnoşlar. Bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiyle evlilik olabilir mi? Evet. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Burada terk edip gitmiş ama sonrasında da kuyruğu sıkıştırıp gelmeye cesaret olmayan birisi var. Bak. Bu kişi evli miydi sevgili minnoşlar veya başkasına mı gitti? Direktmen böyle döngü gördüm çünkü. Su grubu ya da terazi burcu ya da başak burcu hissediyorum. Bir de koç hissettim ya açılımda. Bir yorumlara yazın bakalım. Burçlara uyanlar. Evet, ben bu kişinin ya da senin evli olduğunu hissediyorum, görüyorum kartlarına baktığımda. Ve şu durum da var sevgili minnoş. Bu kişiyle olan döngüde bir anne teması var. Anne. Bazılarınızda bir aile engeli, bazılarınızda bir eş, çocuk engeli olduğunu kartlar gösteriyor. Ve bu durumlardan dolayı bir terk ediş, bir uzaklaşma olduğunu kartlar gösteriyor. Ama bir şey değil mi? Burada samimiyetimle söylüyorum, böyle haksızlığın çok yoğun işlendiği bir durum var. Yani karşı taraf sana karşı duygularını net ifade edememiş hiçbir zaman. Ne yapmak istediğini anlayamamışsın. Hep böyle ilişkiniz geldi gitti olmuş bu kişi yüzünden. Çünkü bu kişi şunu hissettim partnerinde. Geliyor, tamam mı? Güzel vaatlerle, güzel bir aşkla geliyor. Sevgisini hissediyorsun ama bir icraat yok. Yani icraat nerede diyorsun. Tamam mı? Bu döngülerden dolayı psişik bir enerji var burada. Karmik bir döngü var açıkçası. Bu kişi seni, bak şimdi koşulsuz sevgi kartım geldi. Bak yoğun, derin, kalben sevmiş ama bunu gösterememiş. Çünkü bu insanın kararsızlıklarla dolu birisi olduğunu görüyorum. Ve şu an hayatında kimsenin olmadığını, varsa bile bak hayatında bir evlilik teması, sevgilisi olsa bile ne, bu insanın kalben, bak kalben söylüyorum, yalnız olduğunu, kendi iç dünyasına çekildiği durumlar söz konusu. Ve seninle olan gündeminde de bu kişinin çok sorguluyor her şeyi. Yani haksızlık yaptım, hak etmediği şeyler söyledim diyor, hak etmediği şeyler söyledim, kelimeler kullandım diyor. Ve bunun farkındalığı yüksek bir enerjisi geliyor baktım tabloda. Ama bir şey değil mi? Senin bu kişiyle evlilik kapın açık. Ama ondan önce sana kartlarım diyor ki senin bu kişiyle bir barışman lazım. Ben burada ayrılık enerjisi aldım. Ben burada kopukluk enerjisi aldım.
Bu kişiyle birbirinizi çok iyi tamamlıyorsunuz. Böyle adeta ikiz alev döngüsü de hissettim. Yani ikinizin şimdi teni, bedeni, kalbi, vücudu bir hani böyle tek bir şey gibi, ne deniyor bu kelimeye? Tek bir kalp gibi, tek bir şey gibi. Ay ne diyorlar bu kelimeye? <laughs> Tek bir beden vücut gibi. Evet, tek bir beden vücut gibi oluşuyor adeta. Böyle yoğun bir arzu, tutkular, derinlik teması çalışmış. Ama burada yani yanlış hareketler yapılmış. Hele ki bu insan, şimdi şöyle bir şey gördüm ve hissettim. Düşüncelerini yanlış ifade yapan birisi. Bir anlık kelimeyle, bir anlık enerjiyle kendini çok yanlış ifade eden birisi olduğunda söylemek istiyorum kartlarına baktığımda. Ama ben bu kişiden sana karşı haksızlık yaptığını belli edecek bir davranış içerisinde olduğunu ve bunu sana belli edecek hamlesi olduğunu hissetmekteyim kartlarına baktığımda. Ve tekrar belirtiyorum. Senin bu kişiyle olan döngünde evlilik kapın açık. Bazılarınız uzun zamandan beri birlikte. 8'i 9'u vakitlerden beri, 8-9 aydan beri, 8. aydan beri diyeceğim ama 8 ay daha çok hissettim. Yorumlara yazın. 8. ay, 8'li zaman dilimlerinden beri böyle birlikte olanlarımız var aramızda. Ama yani bak bu kişi olgun bir karakteri gösteriyor veya şunu hissettim. Aranızda bir yaş farkı vardır. Bu insanın senden büyük olduğunu gösteriyor bazılarınız için, bunu net söylüyorum. Ama kafa anlamıyla kesinlikle toy enerjide olduğunu ve dengesiz, dangalak bir enerjide olduğunu ve bu insanda şu enerji hissettim. Soğuk bir enerjisi var. Yani duyguları ne kadar yoğun olmasına rağmen bunu belli etmekten aciz bir insan olduğunu ve donuk, aktif bir insan değil, pasif bir insan olduğunu da söylemek istiyorum. Ama bu kişiyle olan döngünüzde evet, evlilik kapınız açık, evlenebilirsiniz diyor kartlar. Ama her şeyden önce ben burada güven teması, hak hukuk durumlarını gördüm. Yani burada bazılarınız maddi anlamda bu kişiden darbe yemiş olabilir. Bazılarınız manevi anlamda. Çünkü iki durumda aktif geldiği için söylemek istiyorum. Önce bunların hallolması gerektiğini ama ben bunların hallolacağını gördüm. Çünkü en önemlisi barış kartımız var burada hayatım. Tamam mı? Şimdi bakalım. Bu kişiyle olan döngünde sen ne yapmalısın? Gel bakalım. Ne ekersen onu biçersin diyor kartlar ve senin bu hafta şimdi danışmanlık haftan olduğunu kartlarını söylemekte. Tek bir kartımız geldi. İstersen alabilirsin hayatım. Şimdi bak kartlarını sana diyor ki bu kişiyle olan döngüde sen şunu istiyorsun. Bak bir yanın çok arzuluyor ama bir yanında diyorsun ki bana böyle büyük bir tövbe, büyük bir özürle gelsin. Ne yaptığını farkına varsın ve benim şimdi kapımda sürünsün istiyorsun enerji anlamında. Bana gelsin ve ben ona patlayayım istiyorsun. Sana kartlar diyor ki bunu yapmaman gerektiğini sana kartların gösteriyor. Sen bu hafta Özellikle beni artık hangi zaman şimdi diliminde izliyorsan o şimdi dönemi say ve o haftayı say, olur mu? Rahatlamaya ihtiyacım var. Bak istersen şimdi dua anlamında, istersen seans, şimdi danışmanlık anlamında ya da ağlamak. Bak ağlayarak da rahatlama bir tekniğidir ağlamakta. Bunu da yapabilirsin diyor kartların. Ama bunu hani böyle kin, öfke yere rahatlamaya çalışma, olur mu? Çünkü sana iyi gelmeyeceğini gördüm enerji anlamında. Peki gel bakalım. Aşk kartlarımız neler söyleyecekmiş? Romantizm, güven sorununu aş. Bak ne diyorum? Güven, değil mi? Burada bir güven teması var. Hele ki beni ne kadar seviyorsun veya beni sevmiyorsun teması hissettim. Yorumlara yazın sevgili minnoşlar. Peki melek kartınıza bir bakalım. Bir adım at. Ufak bir adım. Kalbinin yolunda attığın o adım sana tüm kapıları açacak diyor. Evet. Sevgili minnoş. Şimdi gelelim kahverengi elmamıza. Evet canlarım, bana ulaşmak, danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilir. Bütün bilgilerim yer alıyor kanalın hakkında bölümünde. Sevgili minnoşlar, oradan bana bakıp gün içerisinde randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Şimdi gel bakalım üzüm destesi hayatım. Şöyle, hatta sen şöyle bir gel. Sen de şöyle. Evet. Sevgili gri elmayı seçmiş olan minnoşlar. Bakalım. Aklındaki kişiyle evlenebilir misin? Evlilik kapın açık mı? Bir gel bakalım. Uy uy dur. Ay direkt açtım vallahi onu. Niye öyle bir şey yaptım? <laughs> Neden öyle bir şey yaptım acaba? <laughs> Ay. Ay şu an kendimden korktum. Dur, nasılsa ben kartları kaydırıyorum. O yüzden hiç öyle yapmayalım, tamam mı bu sefer? Burada zorlanan bir enerji hissettim. Bak direkt şu kartı açtım ama ben burada şunu hissediyorum. Burada zorlanıyor ama ilerisi güzel bir şey hissediyorum ya. Hadi bakalım. Umarım yanıltmaz beni. Gel bakalım. Bak. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Yemin ederim ne oluyor? Ben niye açıyorum bu kartları? Sevgili gri elma ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Yemin ederim bilinçli açmıyorum. Bilinçli açsam yüzümü açarım değil mi? Sonuçta ilk desteydi. Aa. Bismillah yani.
Sanki bu deste daha böyle küçük olduğu gibi diyeceğim de iç içe açtım doğru. Uy. Evet. Gel bakalım. Oy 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 sevgili. Bak burayı merak ettim. Buradan hem güzel hem de böyle bir pişmanlık, üzüntü hissettim. Aynı zamanda bir bakacağım şimdi. Gel bakalım. Sevgili kahverengi elma. Ay bunda bir gurur var. Bir gurur. Uy, bu ne böyle? Bak ne dedim. Ay pişman bu ya. Yapmış yapmış ama öyle bir inat, öyle bir pişman ki bu. Yani öyle bir gurur, böyle bir inat ki. Sevgili kahverengi elmayı izleyenler için söylüyorum. Bazılarınıza dokunmak gündemi olmuş. Cinsellik durumları oluşmuş. Ve bazen bu durum olduğu için kendine sinirleniyorsun. Yani niye kendimi teslim ettim, niye hemen kapıldım ona diyorsun. Kendine kızdığını ve içerlediğini görüyorum. Şimdi bakacağım. Ha. Bu kişiyle de açık ama ben şunu hissettim. Sevgili minnoş, kahverengiyi seçenler için söylemek istiyorum özellikle. Bak, sen bu kişiyle iki durum var. Sen bu insanla evlilik durumuna şimdi girsen, evet evlenebilirsin. İyi hoş ama ben bunun devamlılığını görmüyorum. Sevgili kahverengi elmayı seçmiş olanlar için söylüyorum. Çünkü bak bu insanda şunu görüyorum. Çok macera perest bir insan ve çapkın birisi olduğunu, cinsel ilişkilere çok böyle seven, birlikte olduğu kadına veya erkeğe dokunmak isteyen birisi olduğunu ve inatçı, pasif, her şeyi kendisi doğru yaptığını sanan böyle bir değişken ruh hallerinde olduğunu ve şunu hissettim bu kişi de aynı zamanda kartlarında verdiği enerjiyle. Bu kişinin kalp gözü çok açık. Ne gibi çok açık biliyor musun hayatım? Senin ne durumda olduğunu, biriyle şimdi beraber misin, ne değilsin ve bu kişi ne kadar bağlı olduğunu görüyor. Bak bu kişi anlıyor, biliyor. Ve seni bak bu kişi özellikle bu son bir haftalık zaman dilimini gösteriyor. 8-9 gün zaman dilimini gösteriyor. Seni rüyalarında çok gördüğünü, hele ki arzu, tutku anlamında seni çok gördüğünü gösteriyor. Bak evet burada evlilik kapın açık ama ben devamlılığını görmedim. Yani evliliğin devamlı hani böyle sağlam temellerle oluşması durumu yok burada. Sevgili kahverengi elma.
Şunu gördüm bir de, bak bu insan çok kıskanç, tamam mı? Çok çok kıskanç birisi. Şimdi geçmişte yapılmış olan bazı durumlar var. Şimdi bir de yani bu sana şöyle izah edeyim. Bir şeyleri çok ölçüp tartıyor. Yani ne yönde olur, şimdi ne yönde ilerleriz. Şimdi duygu, ilişki anlamında ilişkinizi, duygularınızı sorguluyor ve ölçüp tartmaya çalışıyor. Bir yön vermeye çalışıyor ve bir doğrultu sağlamaya çalıştığını kartları gösteriyor. Ama bir şey diyeyim mi? Bak bu kişi sessizliğe çok gömülen birisi. Bak çok içinde döküntüler var. Bu insan gizli gizli içerliyor sana karşı olan durumunda. Dokunamıyorum, özlüyorum ama eksik kaldık, yarım kaldık, havada kaldık diyor. Ama bir gram da çaba yok, bir gram da bir adım yok ya. Bak evlenebilirsin evet ama ben burada bu evliliğin sonunu görmedim. Yani mutlu bir son, uzun bir birliktelik durumu bana burada vermedi kartlarım maalesef. Ve bu kişi maalesef korkak bir insan olduğunu görmekteyim. Hele ki şunu gördüm. Sevgili kahverengi elma, ilişkinizi saklı saklı mı şimdi devam ettirdiniz veya birbirinize gelmediniz bile mi? Hani direktmen bu kişi kaçmış, duygularını söylemeyen, belli etmeyen, mantık insanı. Şimdi yay ve terazi burcu, kova burcunu hissediyorum ve aynı zamanda şimdi boğa burcunu da görmekteyim kartlarına baktığımda. Beşli zaman dilimleri Mayıs ayı bazılarınızda. Mayıs ayı ya da 5 gün, 5 gün sonrası, öncesi durumları. İlişki mesela başlıyor veya bir tanışma, konuşma dönemi oluyor ve bundan sonraki 5 gün sonrasında bu kişinin çapkınlıkları, cesur olmaması, atılgan olmaması, kendini net ifade etmemesi durumlarını gösteriyor. Bak direkt söylüyorum, bazılarınızda bir dokunmak gündemi olmuş. Ama bak yine belirteceğim, sen bu insan evet evlenirsin ama devamlılığını görmedim. Yani eninde sonunda bir kopuşluk gördüm. Çünkü bu insan şu durum var. Hani birlikte olduğu erkeği veya şimdi kadını sahiplenecek bir insan değil. Ve çapkın bir enerjisi var ve öyle bir aurası var ki yani şimdi girdiği ortamda dikkatleri çeken birisi üstüne. O yüzden ben burayı olumsuz gördüm. Kahverengi desteği seçmenler için maalesef söylemek istiyorum. Ve şu durum var bak. Şunu da hissettim. Bu kişi yapıyor yapıyor davranışları sessize geçiyor ve pişkinlik var burada. Yani şu durum var. Sana karşı durumlar sergiliyor, yapıyor. Bir özür yok, bir telafi yok. Geliyor senin şimdi yanına, tamam mı? Seni özledim, arzuluyorum, ya ölüyorum diyor. Bak böyle bir şimdi tutku hissediyorsun, söylüyor. Ama hatasını yapıyor, bir çaba yok, bir fedakarlık yok. Hani geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor.
Ölme eşeğim ölme yani sevgili kahverengiyi seçmiş olanlar için söylüyorum. Peki gel bakalım. Sizin ne yapmanız lazım? Aa. Oh. Amanın amanın. Bak cinsellik durumu var burada. Kahverengi elma. Veya olmadıysa bile ne? Oluşabilir. Birbirinizi gördüğünüz anda cinsel doruk, tutku çok artıyor. Kopamıyorsunuz. Arzular çok çok yoğun. Sevgili kahverengiyi tercih etmiş olanlar için net söylüyorum. Danışmanlık almanız gerekiyor. İkisi yan yana geldi. Bu kadar olur. Bu insanın açgözlülüğünden böyle kendini kısıtlanmış, mutsuz, sıkışık hissediyorsun. Hele ki kalp ve zihinle alakalı çok sıkıntılarım var. Duygularını, düşüncelerini yanlış ifade yapıyor veya ifade şimdi yapamıyorsun. Zorluk çekiyorsun. İnsanlarla olan durumunda da bir zorluk gördüm. Uyumlu davranamıyorsun. Ya bir inat durumu ya da böyle kenara çekilme gündemin. Yani böyle kendini sıkışık hissettiğin durumlar var diyor. Yani sevgili kahverengi deste ne yapmam şimdi gerekiyor diye sorduğumda direktman şimdi danışmanlığı gösteriyor. Çünkü içinde bulunduğun durumda hani çıkmazlık da söz konusu. Bir yanın diyor ki çok arzuluyorum. Yani şimdi kopamıyorum diyorsun. Çok seviyorum ama çok arzuluyorum diyorsun. Ama bu ilişki hani olmuyor, olduramıyoruz. Sorumsuz, gamsız, değer vermiyor. Değer yani enerjisini bana hissettirmiyor diyorsun ve kendimi yalnız hissediyorum diyorsun. Bu sebepten sevgili kahverengi deste ne söyleyebilirim ki danışmanlık durumun söz konusu bariz gelmiş. Evet, gel bakalım aşk kartlarına. Ayrılık, onunla romantik bir yolculuk. Evet, şimdi melek kartımıza bir bakalım. Aşk. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk. Ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Ay ne kadar anlamlı. Bak tam yerine geldi. Senin diyor aşka ihtiyacın var. Bak sevilmeye, tutkuya ihtiyacın var. Bak o kadar yerinde bir açılım oldu ki. Umarım şifa olmuştur diyorum size sevgili minnoşlar. Evet sevgili tatlışkolar. Bana ulaşmak, danışmanlık almak isterseniz bütün bilgilerim yer alıyor. Hakkında bölümünde kanalım. Bu tarz konularımızın devamını gelmesini isterseniz de kanala abone olarak bunu bana belirtebilir, bunu bana gösterebilirsiniz sevgili minnoşlar. Kanala abone olup bu tarz konularımızın devamını tekrar belirtiyorum. Gelmesini isterseniz de abone olmayı unutmayın. Zaten kanal 10.000 abone olduğunda çekiliş başlatacağım. Ve bu çekilişte de bir kişi tarot danışmanlığı da hediye ediyor olacağım. Tamam mı? Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.